Bu akşam bir aksilik var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu sefer de Instagram yayınını şey yapamadık. Nihayet yayına geçti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâgıbetü lil muttakin ve la udvane illa alaz zalimin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Namazdan bahsediyorduk. Artık bu akşam bitireceğiz namaz konusunu. Daha anlatacak çok şey var. O kadar çok ki anlatmakla bitmez ama başka konulardan da anlatacağız. Mesela zekattan bahsedeceğiz. Bugünkü camilerde hutbenin konusu zekattı. Daha başkalardan, imandan, İslam'dan bahsedeceğiz. İslam'ın diğer kanunlarından bahsedeceğiz. Elimizden geldiği kadar. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Allah'a kul, peygambere ümmet olan salih kullar zümresine ilhak eylesin. <clears throat> Değerli kardeşlerim, başlığımız kimler namaz kılmaz? Kimler kılmaz? Herkes bir şeyler söyler. Biz bunu açıklayacağız. Niçin namaz kılınmıyor? Namaz nedir? Namazın kılınması için ne gibi bir ortam lazım? Bunları şey yapacağız. Bakın Rabbim bize ne buyuruyor? Hafuzu ala salavati ve salatı vusta. Namazlarınızı muhafaza altına alın. Öyle özellikle de orta namazı, yani ikindi namazını. Sabah öğle iki, akşam yatsı iki, ortada kalan tek ikindi namazı. Salat-ı vusta ikindi namazıdır. İkindi namazını özellikle kaçırmayın. Dün bununla ilgili bir hayli açıklama yaptım. Bunun için girmeyeceğim. Ve kumu lillahi kanitin. Kunut yapanlarla beraber Allah için kunuta kalın. Dua edin. Kunut duadır. Allah için dua edin. Allah'a yakarın. Allah'a yalvarın. Ne için? Salahınız için, kurtuluşunuz için. Pekala, gerçek kurtuluş nerede? <coughs> Gerçek kurtuluş değerli kardeşlerim namazda. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dün okumuş olduğumuz hadis-i şeriflerde namazın insanı cennete götüreceğini müjdesini veriyordu. Bugün Hazreti Ali kerremallahu veçhe, Allah kendisinden razı olsun, Hazreti Ali Efendimiz'den bir rivayet var şöyle. An Ali'in radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu anlatıyor Hazreti Ali. Buyurmuşlar ki Allah Resulü. Yevmel ahzab. Ahzab günü. Ahzab neydi? Ahzab Savaşı Hendek Savaşı'nın diğer bir ismiydi. Orada Mekke müşrikleriyle savaşılıyordu. Ve Mekke müşrikleri o kadar şiddetli saldırıyorlardı ki Medine'deki Müslümanlar sadece savunma yapıyorlardı. Savunmanın dışında saldırıya geçemiyorlardı. Öyle bir savunma şiddetli andı ki Resul Aleyhisselatü Vesselam namazını kılamadı. Usta namazını kılamadı. Ve şöyle beddua etti onlara. Şegalûnâ anis-salat. Bizim namazımızdan alıkoydular, meşgul ettiler, namazımızı kıldırmadılar. Salat-ı vusta, özellikle ikindi namazını, salat-ı asr, orta namazı kıldırmadılar, ikindi namazını kıldırmadılar. Meleallahu buyutehum ve kuburahum. Allah onların evlerini de kabirlerinde cehennem ateşiyle doldursun. Ve kuburahum narın. Cehennem ateşiyle doldursun. Sonra sallaha beynel aşaeyni. Sonra akşam ve yatsı namazları arasında ikindi namazını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam eda ettiler. Şimdi biz namazı değil hazardayken, değil memleketimizdeyken, değil rahat halindeyken, düşman karşısında olsak, savaş halinde dahi olsak namazı terk edemeyiz. Niye? Çünkü Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hendek Savaşı İslam'ın en zor savaşlarından birisi. Düşman tüm gücüyle Müslümanların üzerine saldırmış. Müslümanlar hendek kazarak kendilerini savunmaya başlamışlar.
Pekala bu Hendek Savaşı, o Ahzab Savaşı, o şiddetli anda göz açılırken kılıç darbeleri birbiri üstüne, oklar birbiri üzerine yağarken insanların üzerine Resul Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? Hiç kimseye yapmadığı bedduayı yaptı. <coughs> Allah Allah. <clears throat> Ya atamadık bunu. Duayı gibi geçsin be. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Atmosferi, o günkü manzarayı göz önünde canlandırabiliyor musunuz? Herkes düşman birbirine girmiş. Dost düşman birbirine karışmış. Herkes sıkıntı içerisinde, herkes savunma derdinde. Herkes Mekke müşriklerini Medine-i Münevvere'nin içine almama derdi. Bir savunma paktı var. O savunma paktını bırakıp namaza gidemezler. Ama Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ikindi namazını, salat-ı vustayı kıldırmadıkları için, çok baskı yaptıkları için onlara beddua ediyor. Bedduası da Allah onların evlerini de kabirlerini de cehennem ateşiyle doldursun diye. Taif'i anlatmıştım geçen herhalde. Resul Aleyhisselatü Vesselam Taif yolculuğu vardı. Allah-u Alem anlattım. Kısaca kıyas için söylüyorum bunu. Taif'e vardığı zaman dayıları kendisini reddetti. Kendi çoğu akrabasıydı Taif'in. Kabul etmediler. Ve dönüşte yol etrafına çocuklarını, cariyelerini, kölelerini hepsini dizdiler. Ve o cariyelere, kölelere şarkı söyletiyorlardı ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı taşlatıyorlardı. Cebrail Aleyhisselam geldi. Ey Muhammed, emret, Rabbinin izni var. Şu Taif'in altını üstüne getirin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayır ya Cebrail. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım benim kavmime hidayet ver, onlar bilmiyorlar diye onun için dua ediyor. Ve onların neslinden salih insanlar, salih Müslümanlar gelecekler, bu dine çok hizmet edecekler diye de Peygamber Efendimiz bir mucizesini daha ortaya koyuyor. Ve o nesil de gelmişti. Ondan sonra o nesil ile savaş meydanlarında düşmana karşı savaşıldı.
Ama o kadar sıkıntı çekmesine rağmen nefsine yapılan sıkıntıdan dolayı Allah'a şikayette bulunmuyor. Ama iş, dava, memleket meselesi, dava, namaz meselesi, dava, cihat mevzu olduğu zaman işte o zaman her şey değişiyor. Mümin namazı için hiçbir şeyi terk edemez. Namaz evvel, geri kalanlar onunla müevvel derler. Yani onun arkasından gelir. Ne kadar işin olursa olsun, ne kadar meşgalen olursa olsun, önce namaz, sonra iş. Kural budur. Pekala, bu böyle olmazsa, namazı terk ediverirsek ne olur? İşte o zaman çok büyük tehlike olur. Büreyde radıyallahu anh, Cabir'den bir rivayet var, onu anlatalım önce. An Cabir radıyallahu anh, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Hazreti Cabir'den, Cabir ashabın ile gelenlerinden bir zat. Resulullah'ın yanından ayrılmaz ve Resulullah aleyhissalatü vesselam'a Cabir geliyor ve diyor ki, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki, İne beyner recülü ve beyne şirki vel küfri terkus salati. Kişiyle şirk ve küfür arasında namazın terki vardır. Nasıl oldu bu? Biz namazı terk edene müşrik diyebilir miyiz? Hayır. Ama namazı terk eden insan o aradaki perdeyi, ayırt edici özelliği kaldırıyor. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah şöyle buyurmuş Cabir'in anlattığına göre. İne beyner racülü ve beyne şirki vel küfrü, insanla şirk ve küfür arasında olan hadise terke salati, namazı terk etmektir. Nasıl olacak bu? Namaz terk edilir mi? Demek ki terk ediliyor. Revahul hamse İllel Buhariye. Buhari hariç Müslim, Tirmizi, Nesai, Ebu Davud rivayet etti bu hadis-i şerif. Yine Büreyde'den bir hadis-i şerif var.
An Büreyde radıyallahu anh, an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Büreyde, Allah kendisinden razı olsun, Nebi aleyhissalatü vesselam'ın şöyle buyurduğunu anlattı. El ahdüllezî beynena ve beynehum es-salatu. Bizimle onların arasındaki fark namazdır. Sözleşme namazdır. Femen terekeha, kim o namazı terk ederse fakat kefere, kafir olmuş olur. Küfre girmiş olur. Ve kâle Abdullah İbni Hakik'in, Abdullah bin Hakik de dedi ki, kâne ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed'in eshabı, Allah kendisine rahmet eylesin. La yerevne şeyyen beynena ve beynehum es-salatu femen terekeha fakat kefer. Kim namazı terk ederse o kafir olur. Ve kâle Abdullah İbni Hakik, Abdullah bin Hakik de şöyle dedi. Kâne ashab-ı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed aleyhissalatu vesselamın ashabı idi. La yerevne şeyyen minel amali terkuhu kufrun gayres salati. Hiçbir amelin terkinde küfür ittihaz etmezlerdi. Ama namazın dışındaki ameller, namaz terk edildiği zaman o zaman yapıştırırlardı kafir oldu diye. Mezhepler arasında ihtilaf var bu hususta. İmam-ı Azam Ebu Hanife der ki, namazı kasten terk eden insanlar hapsedilir, tazir hapsine tabi tutulur ve vücudundan kan çıkıncaya kadar dövülür. Bu kan çıkma tabi bir yerlerini kırarak şey yaparak değil. Celdeyle vuracaksın. Celdeyle vurarak vücudundan kan çıkartacaksın. İsilik şeklinde, sivilce şeklinde bir şeyler olur bu. Bu çıkmadığı sürece hiçbir zaman şey yapmazlardı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hesabı ibadetlerin terkinde namazın dışında insana küfür isnat etmezlerdi. Namazı kılmayanlara da bu cezayı verirlerdi. Pekala diğer mezheplerin görüşü ve bizim mezhebimizdeki İmameyn'in görüşü, İmameyn dediniz de hocam biz ne bilelim İmameyn'den diye çıkışanlarınız var, farkındayım. Bakın İmameyn denildiği zaman İmam-ı Azam'ın 3 tane deste başı talebesi vardı.
İmam Muhammed, İmam Ebu Yusuf, İmam-ı Züfer. İmameyn dediğimiz zaman İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'u kastederiz biz. İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'un görüşü Şafii'nin görüşü gibidir. Şafii ne der? Namazı kasten terk eden kimse irtidat etmiştir, küfre düşmüştür. Maliki Hanbeliler onlar da aynısını söyler. Sadece Hanefi mezhebi kırsal bölgede yaşayan insanların mezhebi olduğu için bunda ruhsat vardır. O da yine sünnete dayanmaktadır. Pekala. Bu kadar anlatıyoruz. Bu kadar anlatıyoruz. Da namazı kimler kılmaz acaba? Kimlerin namaz kılmaması gerekir? Bir. <clears throat> Balgamı atamadık, rahatsız ediyor. Kusura bakmayın değerli kardeşlerim. Bir. Namazı kimler kılmaz? Namazı kafirler kılmaz. Çünkü namaz müminle kafir arasında bir alamettir, alemdir. <clears throat> Bir alemdir ve o aleme göre hareket edilir. O kalktığı zaman kafirde, müşrikte, münafıkta, mümin de birbirine karışır. O zaman onu kaldırmamak lazım. Bir, namazı kimler kılmaz? Kafirler kılmaz. İki, namazı kim kılmaz? Deliler kılmaz. Üç, namazı kimler kılmaz? Namazı sabi çocuklar kılmaz. Onlar da 7 yaşından itibaren namaza alıştırılır. Buluğ çağına kadar kılmış olduğu namazların sevabı anne babasına yazılır. Çünkü mesul değil çocuk. Bir de namaz kılmamak için, namaz mazereti ortaya koymak için ya kafir olacaksın, Allah korusun, ya deli olacaksın, ya mecnun olacaksın, ya da sabi çocuk olacaksın. Bunlar yok. Bir de belirli süreler için hayız ve nifas ehli kadınlar namaz kılmaz. Kadınlar namazdan muaftır o zaman. Ya da kadın gibi hayız göreceksin, sen de o sürede namaz kılmayacaksın. Namaz neydi değerli kardeşlerim? Müminin miracıydı. Müminin dininin direğiydi. Sen dininin direğini nasıl yıkarsın?
Namaz kılmak bana ağır geliyor diye dininin dirneğini nasıl yıkarsın? Yarın mahşer gününde Rabbul Alemin'in huzuruna vardığımız zaman ne diyeceğiz? Ya Rabbi işte şu şu işler vardı da biz namaz kılamayacağız. Kılamadık. İşte sonunda kıldık ama yuvarlayıverdik gibi bir takım mazeretlerle Allah'ın huzuruna gidilmez. Değerli kardeşler. Bakın namazlar, dün hadisleri okumuştum. Bugün Huzeyfe radıyallahu anh'ten bir hadis nakledeceğim. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Muhammed aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Fitnetur raculi fi ehlihi ve malihi ve veledihi ve carihi. Kişinin fitnesi ya malındadır, ya canındadır, ya çocuğundadır veya komşusundadır. Bunlar fitnedir. Bunlar yapılmadığı zaman, bunlar yerine getirilmediği zaman ortada fitne çıkar da birbirlerine adavet beslerler. Ama biz sünnetin başında isek Resulullah'ın nasıl yaşadığına bakarız. Eğer Resulullah gibi yaşama gücümüz varsa tükeffiruha salatu ve savmu ve sadakatu, o günahların hepsini de namaz, oruç ve sadaka vel emru ve nehyü. Emir, emri bil maruf, nehy anil münker yapmak. Bunlar hepsi de kişinin fitnesi kendisinde, ehlinde, ailesinde, malında ve çocuklarında olur. Ve bir de komşusu vardır. Bu fitneleri gidecek olan da değerli kardeşlerim es-salatu ve savmu ve sadakatu vel emru ve nehyü. Namaz, oruç, sadaka ve emri bil maruf nehy anil münker yapmak işidir. Yani iyiliği emretme, kötülüğü yasaklama hadisesidir. İşte bunu yapan Allah'ın has kuludur. Allah'ın rızasına ermiş kuldur. Revahu Şeyhani, bu hadisi şerifi de Buhari ve Müslim rivayet etmişlerdir. Hac suresi 78. ayeti kerimede Rabbim buyuruyor ki ve akimus salate, namazınızı ikame edin. Yani namazınızı huşusuyla, hususuyla, bütün erkanına uyarak, farzıyla, sünnetiyle, nafileleriyle, vacipleriyle tam olarak kılın.
Yarım yamalak namaz insanı yolda koyan ibadettir. Öyleyse namazınızı tam kılın. Ve atü zekate, zekatınızı da orta maldan, malınızın deste başlarında değil ama zayıflarında değil, orta maldan da zekatınızı verin. Ve atasimu billah, Allah'ın ipine de sımsıkı sarılın. Müslümanın yapacağı iş. Müslüman başına bir musibet geldiği zaman elinde en güçlü silahı ne varsa alır ve o silahla düşmanın üzerine yürür. Ve atasimu billahi, Allah'a sığının. Rabbimizin emri, tavsiyesi. Ve atasimu billahi, Allah'a sığının. Huve mevlakum, o sizin sahibinizdir, o sizin Mevlanızdır. Fe ni'mel mevla ve ni'mel nasir, o ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır. Ve bu bize neyi gösteriyor değerli kardeşlerim? Namazsız müminin olamayacağını. Namazlar arasında hata yapmışsak eğer bu hataların da o namazlarla bir sonraki namazla da silineceği ve kardeşinin suçsuz olarak kalacağını delalet. Kim bunlar? Yakından birbirlerini tanıyanlar. Çocuk. Tabii bu tanıma çoluk çocuğa da sirayet eder. Ailecek tanışmalar. İşte o zaman gerçek kurtuluş olur. Değilse namaz kılmıyor mu kardeşim? Tövbe et, namaza gel. Eğer gelemiyorsan ve Müslüman olduğunu iddia ediyorsan sen ya kafirsin, ya meczupsun, mecnunsun, delisin veya sabi çocuksun veya da kafirsin. Bu dört şıktan birisi olman lazım ki namaz kılmayasın. Değilse her Müslümanın üzerine namaz, beş vakit namaz farz kılındı ve beş vakit namazı, beş vakit farz namazı kılan insanlar, onların oradaki durumları, duruşları bir şahittir. Onlar hepsi de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme numune olarak verilecektir.
O zaman tekrarlayalım. Akıl bağlı olmamış çocuğu olacaksın. Deli olacaksın. Sabi çocuğu olacaksın. Daha sonra ya kadınlar gibi olacaksın. Bazı hallerde oruç tutmayacaksın. Değilse başka türlü orucun affı söz konusu değildir. Oruçtan kopmak söz konusu değildir. Orucu tutmamak diye bir mefhum yoktur. Efendim işte orta yere yemekler sermeyin, orta yerde yemekler pişmesin. Niye? Bizim işçiler oruçları bozuveriyorlar. Kardeşim işçine tembih edeceksin sen. Ona her şeyiyle hatırlatacaksın. Kendi yaşantınla, orada yapacağın sohbetlerle, konuşmalarla onları şuurlandıracaksın ve onları bu şekilde doğru yola getireceksin. Değilse belirli bir süre sonra onlar da sapıverir de gider. Rabbim muhafaza buyursun. Namazı bitiriyoruz. Namazı bitiriyoruz. Namaz için Rabbim Kur'an-ı Azimüşşan'da o kadar şeylerden bahsediyor ki müminlerin nefisleri karşılığında cenneti satın alabileceklerini, namazın müminin miracı olacağını bize Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Resul'ün sünneti aleyhissalatü vesselam kaç defa denenmesine rağmen bağlantı kurulamadığı için iptal oldu. O Resul'ün sünnetinin nasıl olması gerekiyor, bilmesi gerekiyordu. İşte bunları bildiğimiz zaman, bunları idrak ettiğimiz zaman biz Allah için oruç tutar, Allah için namazını kılar ve kıldığı namazı da Allah Celle ve Ala Hazretlerinin huzuruna gönderirse o zaman ümmeti Muhammed'in kurtuluşu gerçekleşmiş demektir. Rabbim Celle ve Ala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i salihin zümresine ilhak eylesin. Bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i yolunu çizmiş, sırat-ı müstakim üzere yürüyenlerden eylesin. Ve bizleri, çoluk çocuğumuzu namazını kılan, duası Allah indinde kabul olunan salih kulları zümresine de ilhak eylesin. Hepinizden Allah razı olsun. El Fatiha.